Eski Foça. Karşıda kale var. İçine de girilebiliyor. Mayıs ayındayız. Biraz rüzgarlı hava. Pardon. Evet, küçük bir çay bahçesinde oturduk. Pansiyonlar. Orada küçük küçük pansiyonlar var. Fiyatlarını bilemiyorum şu anda. Biraz pahalılaşmış olabilir. Ama her biri en fazla iki katlı, üç katlı. Tekneler var, gezi tekneleri. Buradan görülebiliyor zaten. Hava çok temiz. Deniz berrak. Gerçekten eski Foça hala eskiliğini koruyan, her taraf sit bölgesi olduğu için de artık çok fazla ev yapılamayan ve o yüzden de hala eski sadeliğini ve eskiliğini koruyan harika bir yer. Belki de Ege'nin en güzel tatil kasabalarından biri.